Geldi, ellerinde yılların hesabı, yüzlerinde geçmişin gölgesi. Burayı bir törensiz törene çevirdiler, eski bir devrin kapanışı, yeni bir devrin doğuşu. Az önce iki tepsi baklavayı sakladım, kimse bilmedi, çünkü burada her tatlı bir sır, her lokma bir anı demek. Ben sıradan bir kadın değilim. Ben Devran Alaz'ın karısıyım. Bizim hanede isimler kanla yazılır, sözlerimize herkes kulak verir. Ağalar toplandı, oturup baktılar, konuşmaların ağırlığı omuzlarda hissedildi. Siz buraya tanık olmaya geldiniz, bir dönemi kapatıp başka bir dönemi selamlamaya. Kevan'ın torunu Azer Bey'in gözlerinde intikam kıvılcımı var. İntikam, ateşi yakar, yakar ki geriye ne kalırsa o da yanar. Bizler bunu çok gördük, öfkeyle açılan kapılar, çoğu zaman cehennemin kapılarına çıkarır insanı. Sesler yükseldi, bazıları bağırdı, bazıları sustu ve hesabı bekledi. Filiz Hanım, işten ayrılmak istiyorum, dedi. Herkes şaşırdı, çünkü kararlar burada sadece kişisel değildir, toplumun kaderini etkiler. Allah helal olsun, diyenler oldu, bazılarıysa dalga geçti, niye lan? Bari güzel kız, zengin de şerefsiz miyim ben? Dediler. Aşk, görev ve onur birbirine karıştı. Bir genç, benimle evlenir misin? Diye sordu, sen ki Alazların son erisin, dediler. Varis olmak, ismi taşımak kolay değil, ama ben buradayım, yüzünüzde, karşınızdayım. Kanımla, canımla Devran Alaz'ım. Sahipsiz kalanların sesi de burada, umutlar ve hesaplar iç içe. Eskiyle yeni, intikamla merhamet çatışıyor ve sizler buna tanıksınız. Dinleyin, çünkü bu sadece bir aile hikayesi değil, bir dönemin ve bir kaderin açılan sayfası.